Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır beklediğimiz Chapter iki. Yani Poppy Playtime Chapter iki. Yani Huggy Wuggy'li Chapter iki. Bir dakika, Huggy Wuggy öldü lan. Ya Huggy Wuggy öldü ya. Gerçekten Huggy Wuggy'yi biz öldürdük. Ama arkadaşlar biliyorsunuz Chapter ikide Huggy Wuggy'nin küçük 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 bebişleri var. Bugün arkadaşlar Chapter iki gelecek diye biliyoruz. Canlı yayında oynayıp bitirmeye çalışacağız. Ama arkadaşlar öncesinde Roblox'ta adamlar Chapter iki yapmışlar. Birazdan ona girip oynayacağız. Bugün yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Dora, Berkecan ve Ahmet kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, sesler biraz takıldı ama canlarım olsun. Evet arkadaşlar.
Hoş hoş geldin Han Kanal. Ne yapıyorsun?
Hoş. İyiyim kanka, siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Temizlik yapıyoruz baksana, ortalık batmış.
Ah Han Kanalcığım şurada şurada bak eller var. Ee, onları alsana grab, grab pack'leri.
Arkadaşlar ben de şu anda oyunun izlemesi oynuyor. Aha. Aa, şu an başladım. Grab, grab mi? Nerede Kübra'cığım?
Şurada şurada bak pratiğin arkasında şurada şurada gel gel.
Bakayım.
Bir alsana oradan.
Aa.
<laughs> Tuzak kurduk.
<chuckles>
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Gördün mü?
Bir şey söyleyeceğim. Yerde muz varmış esprisi tam burada yapmalık ya. Bu ne böyle? <laughs> Bu ne lan böyle? Evet arkadaşlar, gerçekten Poppy Playtime Chapter ikinin adamlar gitmişler ve bildiğiniz arkadaşlar güzelce obisini yapmışlar. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bu obiyi tamamlamaya çalışacağız. Tamam, daha fazla düşmeyin yeter.
Çok hoş ya.
Bir kez de ben düşeyim o zaman. Lan oğlum ağır düştüm ben ya. Kübra sen de düşsene, seni de görek ya.
Tamam çekilin kübik düşüyor zıplayarak.
Ay çok fena düştü. Dur ben de Kübra'nın üstüne doğru düş düşeyim. Aa, ayakta öldüm lan ben. Ah, yıkıldım. Evet arkadaşlarım, tabii ki de amacımız buradaki obiyi, yani bu zorlu obiyi tamamlayıp Mother Long Legs'i, Legs, Legs'i bu ismi.
Mother mı? Mami değil mi o? Mami yok mu?
Ay, bütün ismi karıştırmışım. Evet, Mommy Long Legs'i handaşlar e, yakalayıp bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar daha fazla kaymazsanız. Ya Dora gıcık mısın kızım sen, ağzına da pizza sokup geliyorsun. Arkadaşlar lütfen bu videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Sizlerden en az bu videoya on bin, on bin like bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi ilk bölümü tamamlamaya çalışıyoruz. Bu arada
Han Kanal yan taraflara bak.
ya Kübra ilk hobide ilk saniye öldüm ya.
Şu
Ne? Ne oldu ya?
şuraya bak bak gift shop'a bak pratik karşıya.
Ba- bakayım.
A!
Oo ma Mommy Long Leg değil mi abi bu?
Gülüyor bize oradan. <chuckles>
Evet.
Evet.
Vallahi süper yapmışlar. Arkadaşlar aman çöküyor bunlar. Abi bak buradaki de Kisimisi.
Aynen ya.
Vallahi hadi gel gel gidelim.
Aa Kübra bak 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 Kübra. Bak
Ne?
Ne oldu?
Ahmet'i misi.
<laughs>
Ana!
<laughs> Evet buradan.
Bu da pratiğimsi mi? <laughs>
Ya Kübra gıcık mısın ya?
Ahmet paramparça oldu.
Evet Ahmet bu espriler karşısında öldü arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Buyurun arkadaşlar gelin bakalım.
Yok edemeyiz.
Aa Kübra nasıl geçiyorlar oradan? Allah Allah.
Kübik gücü.
Bekle, bekle, gel, gel. Şurada araba var. Gel, gel kanka.
<chuckles>
Kanka.
Arabanın üstünden atlayalım.
Kanka geliyor araba buraya. Niye biz ayağına gidiyoruz kanka?
Ana!
Adam öldü ya. Adam öldü vallahi öldü. Arkadaşlar şunda durabiliyor. Allah! Haksızlık abi bu ya. Haksızlık ama ya. Hadi Han kanalcığım çabuk topar. Allah!
Hugi Hugi. Hugi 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 nasıl gülüyordu?
Dipsy.
Hayır, Hugi Hugi nasıl gülüyordu?
Ben bindim arabaya Han Kanal.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir gülüşü var.
Ben Scooby Doo gibi gülmüyor mu arkadaşlar?
Aynen. Lan dikkat edin arkadaşlar, şuna çıkmayın kafanız ezilir ha. Evet arkadaşlar bunlar tabii ki hep bildiğimiz bölümler. Birazdan bilmediğimiz kısma doğru ilerleyeceğiz. Hızlı gelin arkadaşlar.
<gasps> Oha! Şuna bak!
Abi bir dakika, burada Hugi yazıyor ama Kisimisi var.
Hem de büsbüyük.
Bayağı bir büyük. Kisimisi var arkadaşlar.
Buna ne olmuş? Dilini çıkarmış bize.
Kanka di dişinde tırnaklı dişler var.
Sakın dişine dokunma.
Dikkat edin arkadaşlar. Pençeli dişi var. Ay ne oldu? Yedi. Ah düşüyorum. Ah kafam üstünde yürüyorum arkadaşlar, yardımcı olun. Ne oldu?
Aa, ay kayıyorum. Ay bir şeyler oluyor, can çekişiyorum.
Ben bılık diye bir sesle yutuldum ya.
A!
Bılık nedir lan?
Yuttu bizi biliyor musun?
Kanka kalk kalk. Kalk, ölmedin daha, kalk. Şimdi öldü bak Ahmet. Arkadaşlar buraya çok dikkatli geçmenizi istiyorum. Ölen ölüyor yani.
Tamam.
Bakayım pratik ölecek mi? Ha. Kanka ben de değdin
Vay.
Ölmedim.
lan. Ben de sonuncuya değdim biliyor musun?
Eee, ölmedim ama.
İşte ölmedim, ben de ona garip buluyorum ya. Evet arkadaşlar, do not enter. Aa bildiğimiz bir yer Kübra burası.
Aynen arkadaşlar, ikinci eli alı- alıp geçiyoruz ya orası. Vente geçiyoruz şeye. Evet.
Ama arkadaşlar farkındaysanız bir şey bizi midesine attı gibi.
Ama fra... Efendim. E kanka Huggy Wuggy'nin midesine girdik. Bak midesine posteri bile yemiş. Adam o kadar aç. Kağıt yemiş ya açlıktan. Arkadaşlar fark ettiyseniz şu do not enter yazısı arkadaşlar fragman. İkinci fragmanda yer alan bir bölümde vardı. Ve burada da görmekteyiz. Yavaştan içeri doğru giriyorum. Buyurun arkadaşlar.
Ah, yeşil.
Bence gitme Han Kanal.
Aa düştüm. Yardım edin.
Aa!
Ya oğlum kafam duvara girdi ya. Neredeyim lan ben? Heh. Kübik.
Hakan, Ankara başıma basıyorsun.
Kübik. Kızım benimle alakası yok. Duvarın içinde kalmışsın sen. Heh.
Heh, çıktım.
Buradan mı? Yo.
Yok, oradan geldik.
Yok, yok, gel bir ileri gidelim.
Buradan.
Aa, Kübra kurtar beni.
Ah.
<laughs> Lan oğlum çıkamıyorum.
Kanka.
Kanka dur bir saniye kanka.
Bak şuraya basarak çık.
Göremiyorum sen bizi. Heh. Kübra nerede?
Kayboldum ben galiba.
Kübra biraz arkadan zıpla.
Biz nereye düştük Kübra?
Zıpla zıpla pratik. O- Orada bir saçma bir yer var.
Ah. Abi bu tarafa gelin, bu taraf. Lan yanlış tarafa çıkmışız. Pratik gel gel bu tarafa kanka. Heh. Gelin beni takip edin arkadaşlar. Sanki biliyor gibiyim.
Tamam hadi.
Şu işaretlere bir bakalım. Onlar gösteriyor.
Allah dur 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 zıplama zıplama şey zıpla zıpla.
A! Bir şey yutmuş ya.
Abi.
Bilerim kollarımı.
Evet, Huggy Wuggy'lerin, Kisimisi'lerin kolları var arkadaşlar burada. Yakaladım mı emer yemin ediyorum. Ne oldu? Nereye geldik?
Aha.
Aa.
Bu ne?
E, burayı biliyoruz. Evet.
Bir dakika işin rengi değişti ama.
Evet, işin rengi değişti.
Biz biz Poppy Playtime.
Şimdi arkadaşlar oyun değişti. Heh, ne oldu oyun?
Squid Game oldu.
Kanka.
Hayır Kübra. Ha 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 ha.
Güldürme ya.
Hadi arkadaşlar biri geçsin bakalım. Cesareti olan kimse geçsin bakalım. Oha.
Buradan mı?
Pratik buradan gidiyoruz kanka. Nereye bakıyor?
Ben buradan gitmek istiyorum, olur mu?
Olmaz kanka, öyle ölürsün büyük ihtimal. Kübra iyi misin sen? Yere düştün.
İyiyim iyiyim geri geldim. Buradan devam ediyoruz.
Ya bırakın bana ya. Ben bir daha Kübra'nın ölmesine dayanamam ya. Bırakın bana ya. Allah! Evet arkadaşlar yavaştan ilerliyoruz. Şuradan. Niye tarif etmiyor Kübra? Ya tekrar düşüp ölseydim?
Ee, ne bileyim yani öl, bir kere ölen bir daha ölmüyor bence.
Ha, ben de diyorum ki Kübra için atlıyorum falan diyorum. Hiç oralı olmuyor. Gelin arkadaşlar gelin. Lan ne oluyor?
Ay bir şey yırtıldı.
Elektrik var, elektrik.
Hayır be birinin pantolonu yırtılıyor.
Lan ne oluyor? Biri altına kakalıyor galiba. Pantolonu dolduruyor ya. Allah'ım bu ses ne? Ay.
Ya
Lan! Ne saçma bir efekt bu ya. Ne kadar saçma. Dın dın. Evet, kaç kişi var peşimizde?
Nereye düştük?
Gelin arkadaşlar gelin, korkmayın. Belli ki öleceksek hep birlikte öleceğiz. Yaşayacaksak hep birlikte yaşayacağız. Evet, Kübra Nisa geliyor. Kübra Nisa geçti, bir şey olmadı ona. Bakalım Dora Nisa geçebilecek mi? Dora Nisa <laughs> deniyor. Dora Nisa'ya da bir şey olmadı. Ya bir geçe... Arkadaşlar ne yapıyorsun? Gel. Heh, hoş geldin Doracığım.
Hoş buldum abi. Nasılsınız?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Ne?
Sen de iyisin. Bir şey fırladı sanki orada.
İyiyim abi.
Kübra'cığım.
Ne var be? Aa!
Or- orada hava iyi mi diyecektim. Direkt popomdan çıkıyorsun da.
<chuckles>
Aha arkadaşlar chapter iki.
Hadi be.
Oo abi chapter iki harika olmuş. Arkadaşlar bildiğiniz o tırtılın bizi kovaladığı sahne var ya. Birebir aynısını yapmış adamlar. Yalnız tırtıl yok. Sıkıntı o. Evet.
Kanka şu etrafı bir inceleyelim ya. Belki bir şey buluruz.
Bakalım kanka gel. Ne var kanka? Bak burada çocukların canları yanmasın diye şeyler koymuş.
Ne bileyim. Niye bu kadar burayı
Aa burada bir yer var lan.
Çok özenli ya. Şuraya baksana.
Abi çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Renk uyumu falan. Ee,
Han Kanal burada da var.
Nerede var Kübra'cığım?
Yeraltı. Bir tane burada var, bir tane de burada var.
Ne var?
Yeraltı.
Yeraltı mı?
Aa, bak burası da aa, şey çıkmış yer.
Yok içine girilmiyor ya. Şuraya doğru kaymış kübik.
He, tamam.
Hadi geçelim yavaştan arkadaşlar. Dikkatli tutun. Çocukken şunlardan çıkamazdım. Hep dirseğimi falan kanatıyordum. Dizimi falan. Evet.
Ben de.
Tabii Poppy Playtime'da arkadaşlar böyle havada uçacağımızı zannetmiyorum ama yine de obidir. Kabulleniyoruz bu durumları. Devam ediyoruz. Tırtıl burada mı arkadaşlar? Tırtıl nerede? Tırtıl.
Saklanmış, saklanmış.
Sevgili dostum Tırtıl nerede? Tırtıl. Tırtış. <laughs> Tırtış öldü. <laughs>
Kanka gel buradan zıplarız.
Kanka zıplamaya gerek var mı ya? Altından da geçebiliriz istiyorsanız. Ah.
Evet ben geçtim.
Gülme komşuna gelir başına oldu arkadaşlar. Kübra'ya gülerken geldi başımıza. Ana. Aa bir dakika bir şey söyleyeceğim. Işıklar açılmış.
Nerede?
Işıklar bir açılıp bir kapanıyor. Aa!
Ha.
Dora.
A!
Ben
<laughs> Az
Tuzak var
farkında değilmiş.
kalsın.
burada.
Arkadaşlar ben şimdi daha yeni lazerlerden geçmeye çalışacağım. Bakın hiç zıplamanıza gerek yok demiştim.
Geçemez ki, geçemez. Aa, geçti.
Merhaba Kübra'cığım. Ulan!
Ay!
Oğlum niye söylemiyorsunuz? Ödüm koptu. Aa kutu.
Aa!
Aa Huggy Wuggy'yi düşürdüğümüz kutu ve bu da onun kanı.
Eli var burada.
Kanka o başkasının eli.
Mami.
Anası geldi. Anası başımıza dert oldu. Ben size dedim oğlum annesini çağırın bir şey olursa diye. Bir dakika. Aa saat. Kübra bak saate.
<gasps> Aa, arkadaşlar.
on iki.
üç, üç saat, üç, tam üç sıfır sıfır, yani üç on iki. Yani arkadaşlar, on üçüncü ayın on ikisi.
üç on.
Yani bugün.
Aa Kübra çok güzel açıkladın. Ağzına bir ara hatırlat, bal süreceğim senin. Gel hadi.
Tamam. <chuckles>
Evet bu arada en kaliteli bal arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul'da oluyor falan <laughs> diyor.
<chuckles>
İstanbul'da bal mı yetişiyor? Arkadaşlar buradan trene çıkacağız galiba.
Aa, düt.
Gelin bakalım. Atla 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 atla. Arkadaşlar herkes arkama doğru gelsin. Arkama gelin dedim ama niye dinlemediniz lan beni?
Ben oturdum arkada.
Aha.
Ay bir yere gidiyoruz. Ay bir şeyler oluyor.
Aha. Arkadaşlar böyle kamerada güzel gösterilmiyor.
<unintelligible>
Keşke arkama gelseydiniz. Daha güzel olurdu ya.
Tekrar binelim.
Aa arkadaşlar. Aa lan. Arkada.
Öldün değil mi?
Yo aradayım şu anda.
<chuckles>
Mommy Long Legs'i çok güzel geçeceğimi düşünüyorum. Lan nereye gidiyoruz biz? Vallahi Handaşlar hayatımda ilk defa böyle bir tren yolculuğuyla karşı karşıyayım.
Vallahi gidiyoruz hala. Aa, üstten Momi'nin elleri çıkıyor sağdan soldan. Ah, bana vurdu, çok pis gebertti beni.
A! A! Gittik.
<laughs>
Ulan bir tokat yedik ya.
Arkadaşlar çok geçmiş olsun size. Ben yolculuğa devam ediyorum. Aa duvar kırıldı. Allah kahretsin. Mami'nin ellerini görüyorum.
Arkadaşlar Allah kahretsin burada. Aa, oyundan attı.
A, o Oyun attı.
Handaşlar Mami'yi gördük, oyundan attı. İnanılmaz bir şey.
Olamaz.
Vallahi inanılmaz bir sahneyle karşı karşıya kaldık. Ya üzücü abi. Gerçekten üzücü ama en azından arkadaşlar bir tık da olsa oynamış olduğumuzu düşünüyorum. Şu anda tekrar bağlanmaya çalışıyorum arkada ama aynı yerden devam eder mi bilmiyorum. Bakacağız. Kübra'cığım, pratikçim bir yorumlarınızı alayım. Sizce oyun nasıldı? Chapter ikiden böyle bir şey bekliyor musunuz sizce? Yoksa farklı bir
Oyun
Yani
şey mi olacak?
süperdi, süper, süper bir oyundu.
Evet. Handaşlar bu arada size şunu söylemek istiyorum. Şu anda server çöktü diye yazı geldi. Ha, tekrar bağlandı. Tamam, güzel ama en baştan bağlandı. Ee, herhalde oyun üzerinde onlar da yeni yeni çalışmalar yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla böyle. Bekliyoruz arkadaşlar. Bugün gün içerisinde zaten canlı yayında olacağız. Canlı yayında arkadaşlar Poppy Playtime Chapter iki geldiği takdirde canlı yayında sizler için oynayacağız. Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz tabii ki bizlerle olacak. Daha demin ben sizin yorumunuzu dinleyemedim. Çok özür dilerim. Bir kez daha söyler misiniz arkadaşlar? İlk olarak Kübra'dan başlayalım.
Ya arkadaşlar bence muhteşem olmuş ya. Resmen gerçek oyun tadında ya. Var ya, yapan adamı böyle gidip yanaklarından mucuk diye öpeceksin. Yemin ederim harika yapmış ya.
Evet Kübra, çok doğru söylüyorsun. Ben de çok beğendim arkadaşlar. Özellikle harita tasarımı birebir aynıydı. Bu arada oyunun linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan sonraki kısmı arkadaşlar sizler kendiniz oynayarak anlayabilirsiniz. Nasılmış, eğlenceli miymiş, değil miymiş diye. Evet pratik, sendeyiz.
Ben çok neşeliyim. Oyun bir harika, bir harika.
Bir bence de.
Süper ya.
Ya Hakan abi bir şey diyeceğim.
Oynarken acayip zevk aldım.
Efendim canım.
Biz devam etmeyecek miyiz? Bitirelim ya. Biz hiçbir şey yapamadık. Öldük orada Mami'den.
İyi hadi gelin hadi. Çabuk olun ama.
Ya devam edelim ne olur ya, ben çok merak ediyorum.
Hadi bak sizi kırmıyorum ama şey yapmayın, beni kırmayın. Lan bak. Arkadaşlar sizler oynayın tabii ki. Ben yine linkini koyacağım ama bakalım hiç ölmeden tamamlamaya çalışacağım bu defada. Birinden çıkır çıkır ses geliyor. O kimse arkadaşlar. Onun ben...
Oyundan geliyor canım.
Oy.
Ayak sesimiz.
Aa, ayak sesi mi? Çok iğrenç ya.
<giggles> Evet.
Ben de biri ışık açıp açıp kapatıyor zannediyorum ya.
Hayır.
Ay. Gel Kübik gel.
Geliyorum geliyorum.
Evet arkadaşlar dillere dikkat ediyoruz. Dilde biliyorsunuz tırnaklar var. İğrenç şekilde.
Çok iğrenç ya.
Evet. Bizi yedi. Ay bir de lukurt diye ses geliyor.
Av diye yedi.
Pislik lukurtlatarak şey yaptı, bizi yuttu ya. Ay öldüm Kübra ya. Ölmeyeceğim demiştim ya.
Ama o, sen ölmedin. Kendi yani oyun kendi otomatik öldürdü orada.
Yo ben kendim öldüm. <laughs> Yine kendim öldüm.
Bu kez de senin günahın yani. Biz ne yapalım?
Evet. Bakalım pratikle Doracım gelebilecek mi bu süre zarfında arkadaşlar?
Han kanal, Han kanal.
Kübra'cığım, Kübra'cığım geldim, geldim. Evet, Do Not Enter'a giriyoruz. Arkadaşlar, aha çok fena takur tukur kafamı yara yara. Lan yok oldum resmen ya.
Ya buraya düşmekten nefret ediyorum ya.
Evet, geçtim arkadaşlar ben. Şuradan devam ediyoruz. Şuradan Allah papilere, playtime'lara ve Huggy Wuggy'lere her şeye dikkat ede ede gidiyoruz arkadaşlar. Nereye geldik? Aha, yeni haritaya. Bu, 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 bu ve bu. Kız!
<chuckles>
Dur ben sana anlatayım Kübra.
Dur bir geleyim.
Gel. Önündeki diğer taraf.
Aa.
Hayır, sen önüne atladın tekrar.
<chuckles>
Beni dinle.
Tamam.
Bak, önündeki çapraz, önündeki, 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 çapraz, önündeki, önündeki.
<chuckles> Ya.
Ya niye oradan atlıyorsun ya?
<chuckles> Heyecan yaptım, atlayayım hemen geçeyim dedim.
Evet, bir kez daha anlatıyorum. Önündeki çapraz, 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 önünde çapraz.
A, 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 ne oluyor lan? <chuckles>
<laughs> Gidemiyor bir türlü. Evet arkadaşlar, Kübra Nisa güzel bir şekilde tamamladı. Ve buradan devam ediyoruz. Yine girilmesi yasak bir kısım. Anam.
Hakan pantolonun yırtılıyor ya her seferinde.
Ya yırtılmıyor. Niye benimki yırtılsın? Belki seninki yırtılıyordur.
Ah!
Altımızdaki şu kisimisiye vuruş vuruş diye ses geliyor zaten. Efekt yapmışlar buraya.
<chuckles>
Bir dakika Kübra, senin altında pantolon yokmuş lan.
Evet, o yüzden senin yırtılıyor.
Tamam, benimki yırtılıyor. Zaten benimkinin şu yanları yırtıktı arkadaşlar. Büyük ihtimal.
Han Kanal.
Efendim canım.
Siz makinenin içine girmediniz. Biz makinenin içine gidip de gidiyoruz.
O nasıl oluyor ya?
Ne?
E gel göstereyim.
Aa, harbi mi? Hakan ah
Bak.
Kanka daha nasıl geri gelelim?
geri dönemiyorum.
Gelemiyoruz ki.
Gel gel. Burası müthiş ama.
Geçtik.
Dur.
Siz onu denemediniz.
Tamamen bitirelim, bir daha başlarız. Gel Kübra.
Tamam.
Zaten şu an rekor kır.
Arkadaşlar oyun var ya bilmece gibi ya.
Evet.
Abi Chapter ikiyi biz bitirdikten sonra daha kaç defa acaba oynayıp detayları fark edeceğiz. Bir sürü ayrıntı vardır onda. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Güzel bir şekilde. Ve birinciyi geçtik. Aa, tüh be. Evet, Kübra'cığım da öldü.
<chuckles> Vıcık diye ses çıktı.
Siz, sizi bekliyorum burada.
Bekleme, biz artık gelemeyiz. Geri dönüş yok bu yolun pratik.
Kanka ge...
Tekrardan geleceğiz.
Ay. Ölmedim lan, iyi. Tacım deyince ölmüyormuşum.
Size size onu göstermem lazım.
Evet. Arkadaşlar burası ekranlı oda fark ettiyseniz. Oyunun bir kısmında, fragmanın bir kısmında vardı zaten orası da. Burası trenli bölüm zaten. Geldik arkadaşlar şimdi güzelce trenin gelmesini bekliyoruz. Bakalım Kübik Nisa bize eşlik edecek mi? Ha, ölmüş kız. Kız öldün mü?
E, es, evet, essela oldu şu an ama geliyorum.
Gel gel yavaş yavaş. Ya biri yine pantolon patlatıyor ya.
<chuckles> E tren yok.
Kübra tren gelmiyor. Tren gelir, hoş gelir.
Tren geliyor.
Ha geliyor geliyor. Gel.
Sağ tarafa oturmayın.
Evet arkadaşlar, hayır sağ tarafı sol, nereye oturacaktık ya? Sola oturacağız, sola. Ha.
Yo, sağa
Sola sola.
Oğlum size orada dedim o kadar arkama doğru oturun, kamera daha iyi çekiyor diye.
oturmayın.
Hiç dinlemediniz beni.
Arkası falan yok. Sola oturmayın, tokat yiyorsunuz.
Allah. Kübra atlama, dikkat et.
Ben binebildim ama sen öldün mü?
Ben galiba öldüm.
Çabuk yetiş, çabuk gidiyor.
Geldim geldim.
Ben arkada geçeyim hadi.
Heh, teşekkür ederim. En sonunda bir kamera açısı yarattırdığınız için çok sağ olun arkadaşlar. Evet. Bu ne biçim ses be? Kübra.
Çuf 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 yapıyor bak. Ama ayaklarıyla yapıyor.
Abi.
<chuckles>
Ahmet çabuk Ahmet. Evet handaşlar, bu arada Ahmet'i de videonun bir başında bir de şimdi görüyoruz gördüğünüz gibi. Zaten Berkecan'ı hiç görmedik. Burada mı belli değil Berkecan. Evet arkadaşlar, trenimiz güzel bir şekilde hız yapıyor. Biraz önce bunlar e, Mami'den tokat yediler. Annelerinden tokat yediler. Dur bakayım nasıl bir tokat yiyorlarmış, merak ettim. Olan!
Anne bize vurma. Ah, hayır düştüm ya.
Kızım niye atladın? Gerek yoktu ki. Gidiyor zaten.
Tokat geliyordu.
Hem de çok kötü vuruyor ha, şak ediyor böyle.
Aa yan tarafta vallahi gördüm ya. Aha şimdiymiş lan. Oğlum yanlış tokatı karıştırmış bizimkiler. Aha bak vuracak gibi yapıyor. Abi güzel fake atmışlar burada ya. Ben çok beğendim burayı. Allah! Abi bir dakika, daha demin ben burada Mami'yi gördüm. Bakayım. Aa Anna burada işte. Anna ne ya? Anne burada işte. Ya Mamicim nasılsın ya? Gözleri de pürtlük pürtlük. Aa devasa bir şey. Üf. Şu büyüklüğe bakar mısınız arkadaşlar? Neredeyse bir gözü benim kadar. O kadar büyük bir şey. Bir de şu tarafa doğru hazır gitmişken bir de şuraya doğru bakalım. Evet, annenin eline koluna dokunabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Nereden devam edeceğiz abi?
Hangi konuda?
Yok, yolu anlamaya çalışıyorum da.
Hakan'a geliyorum ben de şimdi, yeni tren geldi.
Evet. Bu arada arkadaşlar oyunun kendisinde de boyutu bu kadar büyük olursa harbiden bizi ağlatır. Ee, onu da söylemek istiyorum. Kübra'cığım ne olursa olsun sakın inme o taraftan. Onu da söyleyelim sana. Aa bunun kaç tane eli kolu var ya? Şunun el... ha, saçıymış bu. Daha yeni fark ediyorum. Evet böyle gidiyoruz. Gittik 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 bakıyoruz. Burada bir şey yok. Biraz daha gidiyoruz. Yok abi burada da bir şey yok. Kübik geliyor mu diye bakalım. Herhalde arkadaşlar harita burada son buluyor. Kız Kübik neredesin? Trende misin?
Evet tren gelir çuf çuf çuf.
Niye bağırdın kızım? Duyuyorduk zaten.
Ya pardon, trenin sesine kapıldım.
Evet bekliyoruz arkadaşlar Kübra Nisa gelsin diye. Ahmet sen de mi Kübra'yı bekliyorsun?
Evet abi.
Bir ışık yakalım ya. Oğlum ışığın da kendini aydınlatmıyor ki ya. Bizi mi aydınlatacak bu? Ha bak duvar tekrar kuruldu. Kırılacak şimdi.
Ee, kırılmadı duvar. Ha, tokatı...
Ay!
Oy!
Oy! Tren yıkıldı be.
Oha! Abi bu tren acaba oyunda da gerçekten bizim kaçışımız olabilir mi ya?
Han kanal neredesin?
Onu da düşündüm bak şu an. Evet, güzel çalışmışlar. Aa, Kübra öldü. Ha tamam.
Ama yoldan senin yanına gelirken öldüm de gelişim burada doğarım.
Tamam, burada doğacakmışsın. Sıkıntı yokmuş. Arkadaşlar oyunumuzun sonu burada bitiyormuş. Öyle gördük biz de. Ee, evet.
Emin miyiz ya? İlerlere falan bakalım mı?
Yok daha...
Oyunu bitirme, oyunu bitirme lütfen.
De... Yok şimdi geri dönüp bir de senin dediğin şeye göstereceğiz arkadaşlarımıza kanka. Evet arkadaşlarım, hızlı bir şekilde bir de pratik için en baştan giriyoruz. Kübra'cığım seni de bekliyorum. Lütfen katıl.
Hemen.
Evet, oyunumuz şimdi arkadaşlar sıfırdan tekrardan başlayacak. Bizler de o zamana kadar beni full görebilirsiniz arkadaşlar. Tam ekran. Evet, tekrardan oyunu vereyim bu arada ben de ekrana. Arkadaşlar oyunun girişi falan çok güzel olmuş. Giriş ekranı falan hoşuma gitti benim. Şimdi pratiğin gösterdiği gizem neymiş onu anlayacağız hep birlikte. Pratik biraz önce siz camdan mı geçiyorsunuz, ben makinenin içine girdim demişti. Onu da bir gösterelim. Evet. Şuradan arkadaşlar arkadaşlarınıza sizler de söylerseniz burada düşürebilirsiniz arkadaşlarınızı. Aklınızda bulunsun. Evet, buradan geliyoruz arkadaşlar. Şöyle geçtik. Kübik şuralara gidilmiyor değil mi? Yok, gidilmiyor. Ya oyunda bir tek dertli olan yer şurası olması ne kadar kötü bir şey ya. Ulan geçebilir miyim acaba? Orada hazır takılmış şey var.
Yetiştim.
Heh, geçtim. Kız Kübik ne yapıyorsun? Artist gibi atlaya atlaya geldin. Gördük hepimiz.
Evet.
E, a. Niye öldüm lan? Vallahi hiçlik içinde öldüm arkadaşlar. Aa, oğlum niye ölüyorum ben? Ayağım değdi mi sayıyor oyun acaba beni ya?
Bilmiyorum ki.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben a
Ben ölüyorum arkadaşlar. Ben dayanamıyorum.
Ölme, ölme.
Diğer taraftan attım.
Heh, düzeldi. Evet.
Ben az önce lavlara basa basa geçtim karşıya. Hiçbir şey olmadı.
E, Kübra da öyle yapıyor kanka. Görüyorum zaten sizi.
Ya deneyeyim dedim, ölüyorum zaten.
Evet.
Zıplata zıplata gitti geçti. Anlamadım.
Şimdi ben şu makinenin içini çok merak ediyorum abi. Özellikle makinenin içini göstermek istiyorum.
Evet, sürprizim var orada sana.
Hadi bakalım göreceğiz.
Makine bizi yutacak, yutacak. Sonra paket mi olacağım bilmiyorum.
Kübik gelebiliyor musun?
Geliyorum.
Anam görüyorum Kübra ya orada bak yavaş yavaş geliyor. Kız ölme ölme be. Ölme, ne action sahne çekiyordum şuradan ya. <laughs> Gel Kübik. Lan doğar doğmaz öleni de ilk kez görüyorum yalnız.
A, a, ama.
İlk defa Kübra başına geliyor bunlar.
Evet geliyor geliyor.
Doğarken öldüm ben. Ya ama yuh be. Ya bazen gerçekten bug'a giriyor bazı yerlerde Han Kanal.
Evet. Evet biliyorum, ben de daha demin aynı şeyle karşı karşıya kaldığım için gayet iyi biliyorum canım. Evet Kübra yavaş yavaş geliyor arkadaşlar, dikkatli bir şekilde. Öldü. Evet Kübra'yı son defa bekliyorum.
Ee, Şinasi bu senin son şansın.
Öyle bir şey mi varmış ya? Geçmiş olsun.
Evet.
Hah geldi tamam. Helal.
Tamam. Geldim.
Allah düşüyoruz. Yine o deliğe düşmem. Yine... Ya abi bugün kaçıncı ya?
Ya of.
Bu delik nedir ya? Ya bu delik benim kaderim olamaz ki ya. Evet arkadaşlar bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Doracığım merhaba. Ha, pratikçim merhaba. Neredesiniz? Göster hele bakayım.
Gel, gel.
Gidiyoruz bak.
Gidiyoruz tabii. Gel.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Ya, gel buradan içeri gidelim, bizi yutsun şu makine.
Kübik. Kötü bir şey çıkacak bak ben sana söyleyeyim. Bunlar böyle yapıyor ama.
Gel, gel.
Bilmiyorum.
Girdim. Ha.
Ah.
Oğlum kimin aklına geldi acaba bu şeyin
<chuckles>
<chuckles> Böyle biz karıştırıyoruz işte böyle.
içine girmek? Valla. Dur kanka.
Çıkış yolu arıyoruz.
Ah, çok garip oldu.
E ben kaldım.
Çok komik.
Zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla.
Han Kanal kamerayı uzaklaştırıp baksana çok komik gözüküyor.
Kamerayı <laughs> uzaklaştırıp bakıyorum.
Kamerayı.
Kamera, kamera, ke kemere.
Arkadaşlar bir dakika. Pratik gerçekten bir yer bulmuş ve götürüyor bizi şu anda.
Gelin arkadaşlar. Ama ne olacağımızı bilmiyorum ben de.
Ahmet'le biz titreye titreye geliyoruz.
Kanka bak yaratık falan çıkarsa pratik yemin ediyorum bak sana burada kızarım ha.
Paket olacağız şimdi.
Aa!
Ana!
Lan oğlum biz niye o kadar zorlanıyormuşuz? Oradan geçiş varmış.
Tabii.
E güzelmiş. Kübra yaptık.
<chuckles> Bunu göstermeye çalıştım.
Kan- kanka.
Ha, eğer orayı tamamlayamıyorsanız buradan diyor yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar o zaman yavaştan gelelim videomuzun sonuna. Herkese şöyle yanıma davet ediyorum arkadaşlar. Herkes eline fenerlerini de alsın güzelce. Herkes şöyle. Evet şöyle.
Gelsene, çıkmadım piramidin tepesine.
Yok siz benim kanatlarımsınız ya. Şöyle biriniz sağıma biriniz soluma geçin öyle şey yapalım. Heh.
Tamam.
Tamam. üç, iki, bir kayıt sonu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz handaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimizle Poppy Playtime Chapter iki Obby'yi handaşlar tamamladık ve gerçekten güzeldi. İçine de biraz gizem koymaya çalışmışlar. Gerçekten etkileyici oldu. Bu arada Kübra Nisa'ya, Pratik Oyun'a ve Han kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.